Bölüm 193, Ölü Ağaç Köyü'nün İnsanları. Zhou Zhou ve diğerleri Ölü Ağaç Köyü'ne döndüklerinde aniden bir şey fark ettiler. Solmuş orman ovasındaki bütün kurumuş ağaçlar toza dönüşmüş ve yere dağılmıştı. Aynı zamanda Zhou Zhou artık yerin derinliklerinden izlendiği hissini yaşamıyordu. Görünüşe göre solmuş ağaç şeytan lordunun ölümüyle birlikte, kurumuş ağaçlar ve onun kontrolündeki yerin derinliklerinde saklı ağaçlar da ölmüş olmalı. Bu yüzden artık izlendiğimi hissetmiyorum. Zhou Zhou hafifçe başını salladı. Bu tabii ki en iyisiydi, aksi takdirde gelecekte daha büyük sıkıntılar yaşanmaması için, kurumuş ağaçları ve yer altındaki ağaç tohumlarını temizlemek üzere adam göndermek zorunda kalacaktı. Bir an sonra, Ölü Ağaç Köyü'nde. Zhou Zhou askerlerle birlikte geri döndüğünde, Ölü Ağaç Köyü halkının topluca köyün girişini koruduğunu ve kendisini beklediğini fark etti. Gözlerini kırpıştırdı. Sonra bir an düşündü ve bir asker çağırdı. Ona bir şey verdi ve dediğini yapmasını istedi. Asker emri alıp hemen oradan ayrıldı. Bunu gören Zhou Zhou, alevli güneş ordusunu ileri doğru yönlendirmeye devam etti. Onların gelişi Ölü Ağaç Köyü halkı tarafından hemen fark edildi. Koşarak gelme inisiyatifini aldıklarında yüzlerinde heyecan vardı. Hatta köyün yaşlı şefi Zuli bile yanındaki genç köylülerin yardımıyla yanına geldi. Büyük birader. O solmuş şeytan ağacı lordunu sen mi yok ettin? Lordum, az önce tüm solmuş ağaç iblislerinin toza dönüştüğünü fark ettik. Bunu sen mi yaptın? Solmuş şeytan ağacı lordu öldü mü? Köylüler henüz etrafını sarmışlardı ki, heyecanla ve coşkuyla sordular. Köy şefi Zuli'nin isteği üzerine hepsi Zhou Zhou'ya katılmış ve onun resmi tebaası olmuşlardı. Bunun sebebi doğal olarak şuydu. Zuli, solmuş ağaçların toza dönüşmesi olayından, kabusları olan solmuş şeytan ağacı lordunun, büyük ihtimalle daha önce ağırladıkları efendi tarafından yok edildiğini çıkarmıştı. Zuli'nin kendisi de inanamamıştı. Ancak Alevli Güneş Lordu bunu çoktan yaptığı için, hiç tereddüt etmeden Zhou Zhou'nun tebaası oldular. Ancak bu köylüler aynı tahminde bulunmalarına rağmen, şu anda hala bu lorddan bizzat doğrulama almak istiyorlardı. Zhou Zhou, Ah Zhuang da dahil olmak üzere köylülerin onları çevrelediğini gördü. Yanında onu korumak için duran askerler köylüleri ayırmak istediler ama Zhou Zhou gülümseyerek onları durdurdu. Ölü Ağaç Köyü köylülerinin sadakati zaten 95 puanı aşmıştı. Onlara iyi bakacaktı. Hepsi de ağır sorumluluklar yüklenebilecek sadık insanlardı. Hatta onları ölü sadık tebaalar haline getirme şansı bile çok yüksekti. Zhou Zhou doğal olarak onlara yakın olmaya istekliydi. Zhou Zhou onların sözlerini duyduktan sonra gülümsedi ve başını salladı. Köylülere ve uzaktan yavaşça yaklaşan köy şefi Zuli'ye baktı ve yavaşça başını salladı. Endişelenmeyin. Solmuş şeytan ağacı lordu ordumuz tarafından yok edildi. Bundan sonra bu solmuş orman ovası bir daha asla senin kafesin olmayacak.
Herkes, istediğiniz zaman bölgeden çıkıp dışarıya bakabilir. Hala endişeliysen, ordum ve ben daha sonra ayrıldığımızda sen de bizimle birlikte gelebilirsin. Eğer benim topraklarıma yerleşmek istersen, işini ve ikametini de bedavaya ayarlarım. Kalmak mı gitmek mi senin kararın. Konuşmasını bitirir bitirmez. Ölü Ağaç Köyü'nün köylüleri gözyaşlarını tutamadılar. Köylülerden sevinç gözyaşları yükseliyordu. Özgürlük. Bu, Ölü Ağaç Köyü için çok uzak bir kelimeydi. Aynı zamanda rüyalarını da rahatsız eden bir kelimeydi. Nihayet gerçek olmuştu. Bai Yun, Wukin ve Alevli Güneş Ordusu'nun diğer askerleri bu sahneyi gördüklerinde yüzlerinde gülümsemeler belirdi. Aynı zamanda bilinçaltında sırtlarını dikleştirdiler, askerlik statülerinden dolayı daha da onurlandılar ve lordlarına karşı daha fazla yakınlık duygusu hissettiler. Zhou Zhou, tebaasının sadakatinin arttığına dair bildirimlere bakıyordu. Bu bildirimler askerlerden ve Ölü Ağaç Köyü köylülerinden geliyordu. Gelecekte daha fazlasını yapabilirdi. Birincisi, sadakatlerini artırabilir. İkinci olarak, Elmas Kademe Lord yeteneği barış ve refahı, olağanüstü kademe Lord yeteneği, huzurlu zamanlara dönüşmesine de olanak sağlayabilir. Barış ve refah zaten o kadar güçlüydü. Artık tebaasının arasında hainlerin çıkmasından endişe etmesine gerek yoktu. Peki yükseltilen huzurlu zamanlar ne kadar güçlü olacak? Ölü Ağaç Köyümüzün bütün köylülerini kurtardığınız için teşekkür ederim Lordum. Gelecekte kesinlikle Lord'a sadakatsizlik etmeyeceğiz. Bu yemine yüce irade tanıklık edilebilir. Zuli de oraya gelmişti. Ciddi bir tavırla konuştu ve titrek bir şekilde diz çökmek üzereydi. Bunu gören Zhou Zhou hemen mekanik biniciden aşağı atladı ve onun kalkmasına yardım etti. Köy muhtarı, bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bizim anlaşmamız bu şekilde, kendine iyi bakmalısın, dedi. Zuli gülümsedi ve başını salladı. Efendim, köyde konuşalım. Saygılı bir şekilde söyledi. Zhou Zhou kabul etti. Sonra askerleri köyün girişine yerleştirdi. Sonra Baiyu, Bukin ve diğerleriyle birlikte Ölü Ağaç Köyü'ne girdi. Lobide Zhou Zhou, düşüncelerini açıklamadan önce Zuli ile bir süre sohbet etti. Köy şefi Zuli köylüleri Alevli Güneş şehrine gelmeye istekli mi? Ben her şeyle ilgileneceğim, hiçbir şey için endişelenmenize gerek kalmayacak. Zhou Zhou dedi. Çok büyük bir sadık tebaa grubu, elbette onları da kendisiyle birlikte beslemek istiyordu. Emirlerinizi dinleyeceğim efendim. Zuli tereddüt etmeden söyledi. 11 yıldır solmuş orman ovalarında yaşamalarına rağmen, burada işkence gördükten sonra doğal olarak buraya hiçbir bağlılıkları kalmamıştı. Hemen gidebilselerdi daha mutlu olurlardı. O zaman bunu en kısa zamanda hazırlıklarını yap. Bugün Alevli Güneş şehrine döneceğiz. Ordum çok sayıda mekanik binici getirdi. Bu ulaşım araçlarıyla, hava kararmadan Alevli Güneş şehrine dönmek sorun olmayacak.
Zhou Zhou dedi. Tamam lordum, hemen ayarlıyorum. Zuli başını salladı. Daha sonra yanındaki gençten köylülere eşyalarını toplamalarını söylemesini istedi. Zuli bu meseleyi ayarladıktan sonra Zhou Zhou'nun yapacak bir şeyi yoktu, bu yüzden yaşlı adamla tekrar sohbet etmeye başladı. Konuşma sırasında ayrıca Ölü Ağaç Köyü'ndeki 136 kişinin yeteneklerinin ne olduğunu da biliyordu. Deneyimleri nedeniyle, Ölü Ağaç Köyü'ndeki 136 kişiden toplam 86'sı çiftçi, 6'sı marangoz, 3'ü demirci, 5'i doktor ve 3'ü de dövüş sanatçısıydı. Bunun dışında kalanlar profesyonel köylülerdi. Bu profesyoneller herhangi bir sınıf değişikliği sertifikası tarafından oluşturulmamıştır. Profesyoneller burada hayatta kalabilmek için birkaç yıllarını bu meslekleri sıfırdan geliştirerek geçirmişlerdi. Bu aynı zamanda yüksek kıtada profesyonellerin normal doğum şekliydi. Aynı durum hem yaşam tarzı profesyonelleri hem de asker profesyonelleri için de geçerlidir. Zaten canavarlardan düşme oranı da oldukça düşüktü. Zhou Zhou, yüksek kıtada canavarların düşürdüğü sınıf değişikliği sertifikası kullanarak profesyoneller yaratan birkaç lorddan biri olarak söylenebilir. Alışılmışın dışında olduğunu söylemek abartı olmaz. Zhou Zhou doğal olarak memnundu. Bölgesinde çok az çiftçi vardı. Ve çiftçiler kesinlikle bir bölgedeki temel yaşam tarzı profesyonellerinden biriydi. Ölü Ağaç Köyü çiftçileri topraklarındaki çiftçi sayısını artırabilirler. Her ne kadar toprakları çöl olsa da, o sırada pirinç ve diğer mahsulleri yetiştiremiyorsa da. Ancak az önce elde ettiği yeşim güneşi ağacı tohumunu bu çiftçilere verip ekim yaptırabilirdi. Çünkü yeşim güneş ağacı bir meyve ağacıydı. Bu çiftçiler arasında, meyve ağacı ve sebze yetiştirme konusunda uzmanlaşmış meyve ve sebze çiftçileri de eksik değildi. Onlar tam da doğru mesleklerdi. Tam bu sırada salonun girişinde küçük bir baş belirdi. O Ah Zhuang'dı. Bölüm 194, Yetenek küresini kullanmaya hazırlanmak. Dede, efendim girebilir miyim, dedi Ah Zhuang. Girebilirsin, diyerek gülümsedi Zhou Zhou. Gir. Zuli de biraz çaresizdi. Yetişkinler önemli şeyler tartışıyorlardı. Çocuk neden araya girip müdahale etti? Zhou Zhou'nun umurunda değildi. Bu evlattan hoşlanmıştı. Ah Zhuang dilini çıkardı ve büyük babasının biraz çaresiz olduğunu görünce eğilmeye cesaret edemedi. Bunun yerine Zhou Zhou'nun yanına geldi. Zhou Zhou küçük başını ovuşturdu. Bir şey için buradasın, değil mi, diye sordu gülümseyerek. Efendim, hepimiz buradan ayrıldığımıza göre yakında yeşil ağaçları görebileceğiz, değil mi? Ah Zhuang merakla sordu. Doğduğundan beri solmuş orman ovalarında yaşıyordu. Dolayısıyla şimdiye kadar yeşil ağacın neye benzediğini bile bilmiyordu.
Zuli bunu duyunca gözleri utanç ve sevgiyle doldu. Elbette, ama o zamana kadar beklemek zorunda değiliz. Şimdi sana yeşil ağacı göstereceğim. Zhou Zhou çocuğun omzunu sıvazladı ve kapıya doğru yürümek için ayağa kalktı. Kapıdaki askerlere talimat verdi. Asker bunu duyunca oradan ayrıldı. Bir süre sonra bir askerle geri döndü. Bu asker, Ölü Ağaç köyüne geri döndüğünde bir şeyler yapmasını emrettiği askerdi. Bu sırada elinde tahta bir leğen tutuyordu. Ahşap leğende bir toprak yığını vardı. Toprağın ortasında 1 metreden uzun, altın yapraklı küçük bir ağaç vardı. Çok güzel görünüyordu. Bu yeşil bronz kademe ileri seviye yeşim güneş ağacıydı. Zhou Zhou daha önce bu askere bir yeşil bronz kademe ileri seviye yeşim güneş ağacı tohumu ve yeşil bronz kademe bitkilerinin büyüme süresini %10 azaltabilecek bir şişe yeşil bronz kademe ileri derece bitki canlılık iksiri vermişti. Daha sonra askerden bu yeşim güneş ağacı tohumunu hemen yetiştirmesini istedi. Bitki canlılık iksirinin etkisinin aslında hiç de fena olmadığı anlaşılıyordu. Maalesef büyüme süresini kısaltacak şekilde istiflenemedi. Her bitki, büyümesi sırasında bitki canlılık iksirini yalnızca bir kez kullanabilir. Aksi takdirde, doğrudan olgun bir yeşim güneş ağacına dönüştürülebilirdi. Daha sonra Zhou Zhou askerlere yeşim güneş ağacını salona yerleştirmelerini söyledi. Ah Zhuang ve Zuli'nin gözleri yeşim güneş ağacını görünce parladı. Zuli heyecanlıydı, Ah Zhuang daha çok meraklıydı. Peki bu yeşil bir ağaç mı? Gerçekten de solmuş bir ağaçtan çok daha güzel görünüyordu. Dedemin ve köydeki diğer amcaların, teyzelerin bunu unutamamasına şaşmamak gerek. Bu bir yeşim güneş ağacı, ileride lezzetli meyveler verecektir. Bu senin. Zhou Zhou gülümsedi ve yeşim güneş ağacının saksısını Ah Zhuang'ın önüne koydu. Ah Zhuang bir an şaşkınlığa uğradıktan sonra hoş bir sürpriz yaşadı. Zuli yaşlı ve bilgiliydi. Bu ağacın açıkça sıradan bir ağaç olmadığını biliyordu ve aceleyle reddetti. Hayır efendim, bu çok değerli, dedi. Önemli değil. Zhou Zhou elini salladı. Bu sadece yeşil bronz kademe yeşim güneş ağacıydı. Gelecekte canavar çiftliğinin en düşük verimi bu seviyedeki bir yeşim güneş ağacı olacaktı. Peki bunda o kadar değerli olan neydi? Zuli, efendisinin bu ağacı gerçekten umursamadığını görünce servetine dilini şaklattı ve Ah Zhuang'a dedi. Acele et ve Lord'a teşekkür et, dedi. Teşekkür ederim, Lordum. Ah Zhuang konuşmasını bitirdikten sonra, aniden aklına bir şey geldi ve cebinden bir siyah demir katmanlı sis çekirdeği çıkarıp Zhou Zhou'ya uzattı. Efendim, bu daha önce kararlaştırılmıştı, dedi. Konuşmasını bitirir bitirmez bir metin bildirimi belirdi. Bildirim. Derecesiz görev, solmuş tohum tamamlandı. Bir adet siyah demir kademe sis çekirdeği ödül olarak verildi. Ah Zhuang'ın dostluğunu kazandın. Zhou Zhou, görevin tamamlandığına dair bildirimi umursamadı.
Ah Zhuang'ın kara demir kademe sis çekirdeğini verdiğini görünce gülümsedi. Sonra onu aldı ve kaldırdı. Zuli bu manzarayı görünce, ikisinin ne yaptığını anlayamadan şaşkına döndü. Bu sırada torunu Ah Zhuang'ın büyük bir çabayla yeşim güneş ağacını kendisine taşıdığını gördü. "Dede, bu yeşim güneş ağacı senindir." Ah Zhuang gülümsedi. Zuli şaşkına dönmüştü. Bir anda Lord ve Ah Zhuang'ın ne hakkında konuştuklarını hemen anladı. "Benim iyi torunum." Zuli, Ah Zhuang'ı kollarında tuttu, gözlerinde yaşlar ve yüzünde bir gülümseme vardı. Bugün gerçekten çok mutluydu. Yarım saat sonra, Ölü Ağaç Köyü'nün tüm köylüleri eşyalarını toplamış, köyün girişine varmış, heyecanla ayrılmayı bekliyorlardı. Cahil çocuklardan başka gitmek istemeyen yoktu. Zhou Zhou vakit kaybetmedi. Onların mekanik binicinin arkasındaki arabaya bindirip, Alevli Güneş ordusu ile Alevli Güneş şehrine dönmelerine izin verdi. Zuli gibi yaşlı insanların engebeli yollarda yaralanmasını önlemek için Zhou Zhou, onların beyaz gümüş kademe temel seviye mekanik binicinin kokpitinde olmalarını özel olarak ayarladı. Kokpitte pilot koltuğundan başka 3 koltuk daha vardı. Birkaç yaşlı insanı barındırmak için fazlasıyla yeterliydi. Ayrıca havada sabit bir şekilde uçtukları sürece yolda hiçbir tümsek olmazdı. Hava iyi ise türbülans da olmazdı. Bu aynı zamanda bu yaşlı insanların güvenliğini de sağlayabilirdi. 3 saat geçtikten sonra, Kızıl Sis'in inmesine 1 saatten fazla zaman kalmıştı. Sonunda herkes Alevli Güneş şehrine geri döndü. Alevli Güneş şehrine döndükten sonra, Zhou Zhou hemen yaşlı Zengi yanına çağırıp, bu kişilerin ikamet ve işlerini ayarlamadan önce onlara güzel bir yemek hazırlamasını istedi. Ölü Ağaç Köyü köylülerinin solgun ve zayıf yüzlerini doğal olarak uzun zamandır fark etmişti. Onlara güzel bir yemek yedirmek, yaşayacakları yeri ayarlamaktan daha önemliydi. Çok geçmeden Zeng Yuanji onlara yemek ayarladı. Zhou Zhou'nun önüne çok sayıda sadakat bildirimi çıktı. Tebaanız Zhou Ling'in sadakati 100'e yükseldi. O sizin ölü sadık tebaanız oldu. Tebaanız Zhang Dajun'un sadakati 100'e yükseldi. O sizin ölü sadık tebaanız oldu. Zhou Zhou'nun önünde sadakat artışı bildirimleri sıralandı. Birçoğu doğrudan doğruya ölü sadık olmuştu. Bunların arasında köyün şefi Zuli de vardı. Zhou Zhou içini çekti. Sadakat, bazı tebaa ve askerler için ne kadar uğraşırsan uğraş, tam anlamıyla sadık olamayabilirler. Ama bazen, ölü sadık olmak için sadece bir yeme ihtiyaçları olabilir. Birdenbire bir şey anladı. Aslında bazen insanların istediği şey çok basitti. Yiyecek ve hayatta kalma. Elbette Zhou Zhou doğal olarak yalnızca insanların ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayacaktı. Tebaası kendisine güvendiği için onları yarı yolda bırakmazdı. Kendisine güvenenlere mutlu bir hayat verecekti. Sonra Zhou Zhou bunu düşünmeyi bıraktı ve Lord'un ikametgahına geri döndü.
Sonra, beyaz platin kademe Lord yetenek küresini çıkardı. Acaba beyaz platin seviye Lord yeteneği nedir? Zhou Zhou, beyaz platin seviye Lord yetenek küresine baktı ve beklentiyle düşündü.